Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
elli beşinci Bölüm. Kırk Kırık Küp.
Geldim geldim. Aman Allah'ım, üstünün başının hali nedir böyle? Oğlum, turşu küpüne mi düştün sen?
Evet anne, turşu küpüne düştüm.
Bak bir de anneyle alay ediyor.
Dalga geçmiyorum ki. Gerçekten de turşu küpüne düştüm. İnanmıyorsan üstümü başımı koklayabilirsin.
Ay, sen turşu gibi kokuyorsun. Çabuk çabuk banyoya gir. Sakın bir yere dokunayım deme.
Anne, Mutlu mu geldi?
Hı hı, turşu kokulu oğlum geldi.
Hı? Turşu kokulu oğlun mu?
Kardeşin turşu küpüne düşmüş de.
Ne?
Önce dalga geçiyor sandım ama bildiğin turşu gibi kokuyor. Neyse, banyodan çıkınca işin aslını öğreniriz.
Şerife, banyoda kim var?
Mutlu var anne, birazdan çıkar.
Banyoda kim var?
Mutlu var.
Neyse. Ben de Mutlu çıktıktan sonra abdestimi alırım artık.
Kızım, Mutlu bu vakitte genellikle dışarıda olurdu.
Anne, eğer Mutlu turşu küpüne düşmüş olmasaydı zaten bu vakitte eve gelmezdi.
Ne?
Allah Allah. Bu ses pencereden mi geliyor?
Evet anne. Aa, babam bahçeden bize dışarı gelin diye el işareti yapıyor.
Ha, bekleyin. Ben de geliyorum.
Tekir, annem nerede? Ben de kime soruyorum ya? Kedice bilmiyorum ki ben Tekir'in ne dediğini anlayayım. Anne, abla, babaanne, kimse yok mu?
Hayırdır oğlum? Bu soğukta bizi niçin bahçeye çağırdın?
İşte bunun için baba.
Baba, şimdi sen bizi şu kırık küpleri görelim diye mi?
Ne kırık küpü kızım? Şunlara biraz daha yakından baksana.
Selma, az kenara çekil de ben de bir bakayım.
Üç tane yarım küp. Ben bir şey anlamadım.
Yok, ben de bir şey anlamadım.
Ayol, bu küplerin içine ne koyacağız biz şimdi? Bunların içine su, pekmez, yağ gibi şeyler koyamazsın. Buğday gibi tahıl ürünlerini de saklayamazsın.
Hanım, <laughs> akıl küpünü biraz çalıştır hele. Tahsin bunları boşuna almamıştır.
Babacığım, sen bu yarım küplere para mı verdin?
He, verdim ya. Eğer satıcının elinde birkaç tane daha olsaydı onları da satın alacaktım.
Tövbe tövbe, bugün bizim aileye neler oluyor anlamadım.
Birisi turşu küpüne düştüğünü söylüyor. Diğeri yarım küpleri satın alıp eve getiriyor. Sırada ne var acaba?
Ben anladım galiba. Oğlum, sen bu yarım küpleri tavuklar için aldın. Bunların içine saman doldurup kümese koyacaksın. Tavuklar da artık bu küplerin içine yumurtlayacaklar.
Aynen söylediğin gibi anne.
E, ben söylemiştim değil mi ama babaanneniz akıl küpüdür diye?
<laughs> Ay sinirlerim bozuldu benim.
<laughs> Belki de tavuklarımız altın yumurtlamaya başlar. Küp küp altınımız olsa fena mı olur ha?
Oo, bakıyorum da herkes burada. Ben de içeride sizi arayıp duruyordum. Aa, şey mi bunlar?
Oğlum altın küpü bunlar.
Bana küp demeyin.
Niye ki kardeşim? Evde küp küp şekerleri katır kutur yemesini biliyorsun. Sonra bir küp balı neredeyse birkaç oturuşta bitiriyorsun. <laughs> Ay tutamıyorum kendimi. Aklıma küp gibi espriler geliyor. Kırk kırık küp, kırkının da kulpu kırık kara küp. <laughs>
Ah, en iyisi mi ben şu küpleri kümese koyayım da böylece küp meselesi de kapanmış olsun.
E, Tahsin heves etmiş almış. Şevkini kırmak istemediğim için bir şey demedim.
Peki konuşsaydın ne söylemek isterdin dedeciğim?
E, oğlum kendini boşuna yormuşsun. E, tevekkeli dememişler. Altının kıymetini sarraf bilir diye. Hem bu tavuklar küplerin değerini ne bilsinler. Onlara şöyle söylemek isterdim. Görürsünüz birkaç saate kalmaz hepsi kırılır. Hanım e, biz de içeri geçelim mi? Artık e, iyice üşümeye başladım ben.
Ya ben, oh, hadi geçelim.
Ee, sıra sende Mutlu Efendi. Anlat bakalım içine düşecek kadar büyük turşu küpünü nasıl buldun?
E, pek de iyi bulduğumu söyleyemem anne.
Onu sormuyorum oğlum.
Ha, <laughs> e, Yakup bana anneannemin evinin arka bahçesinde büyük bir küp var. Bu küpün içinde hayatında yiyebileceğin en lezzetli patlıcan turşuları bizi bekliyor deyince onunla anneannesinin evine gittik.
Dur dur, gerisini tahmin edebiliyorum. Küpün en dibindeki patlıcanlara ulaşabilmek için eğildin ve sonrasında kendini turşu küpünün içinde buldun.
İnanamıyorum abla. Sanki yanımdaymışsın gibi anlatıyorsun.
<laughs> Ben de senin yaşındayken böyle bir turşu küpünün içine düşmüştüm. Hem de tam sana anlattığım gibi. Anne sen hatırladın mı?
Bak şimdi sen öyle deyince aklıma geldi. Rahmetli Naciye teyzenin turşu küpüydü o. Nurlar içinde yatsın. Biz kadın kadına konuşurken sen birkaç çocukla bahçede oynuyordun. Küpün arkasına saklanayım derken turşunun kokusunu almış olmalısın. E dayanamadın tabii. Çünkü sen bir turşu canavarıydın.
<laughs> Hala da öyleyim.
Hay Allah!
Ne oldu Tahsin?
Küplerin içini bir güzel samanla doldurdum ama tavuklar bu küpleri tüneme yeri gibi kullanıyor. Öyle ki küplerin üstünde tünemek için birbirleriyle didişmeye başladılar. Böyle giderse diğer küpler de...
Kırılır diyecektin herhalde baba.
Maalesef kızım demeye kalmadan kırıldı bile. Mutlu, şu küp parçalarını kümesten çıkarır mısın?
Hemen baba. Ben kümesi de temizlerim.
Dur oğlum dur, yeni banyo yaptın. Tahsin, hazır başladığın işi bitirsen diyorum hani.
Ah, gitti onca emek.
Aa baba, aslında o küpleri saksı olarak kullanabilirdik. Şöyle ön balkona koyardık. Ne de güzel olurdu.
Bir daha o satıcıyı görürsem yine aynı küplerden alacağım. Ama bu kez kıymet bilenler için.
Çocuklar siz üşümediniz mi?
Üşüdük anne.
Ay, ben üşüdüğümün farkına yeni vardım.
Tahsin, biz içeri geçiyoruz. Sen de elini çabuk tut. Biz de sofrayı kuralım.
Yemekte ne var hanım?
Etli güveç var, sen seversin.
Severim tabii, ellerine sağlık.
Anneciğim, güveç de bir çeşit küp sayılır. Bugün de kurtulamadık şu küplerden. Bakın işte yine geliyor.
Ne geliyor?
Küp gibi espriler geliyor anne.
Ay o esprileri de içeride yaparsın artık. Hadi oğlum doğru eve.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.